Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecma'in. Tasnifin altın çağı olan Hicri 3. asırda kaleme alınmış temel hadis kaynakları derslerimizin ikincisiyle devam ediyoruz. Bu derste Müslim'in sahihi üzerine kısa bir tanıtım gerçekleştireceğiz. Malumu olduğu üzere Kütüb-i Sitte içerisinde Buhari ve Müslim'in sahihleri cami niteliği taşıyan eserler içerisinde yer alıyordu. Bunlardan Buhari'nin hayatını ve eserine dair bilgileri bir önceki derste vermiştik. Bu dersimizde ise İmam Müslim'in hayatı ve sahihi hakkında bilgi vermek istiyoruz. İmam Müslim nispeten Buhari'nin yaşadığı coğrafya olan Buhara, Semerkant, Merv üçgenine yakın bir coğrafya olan Nişabur'da dünyaya gelmiştir. Haritada görüldüğü üzere kendisinin Rihle güzergahı en az Buhari'ninki kadar geniştir. Buhari ile benzer bir güzergahta hadis tahdisi için rihleler gerçekleştirmiştir. Kısaca hayatı ve eserine bakacak olursak, İmam Müslim'in tam ismi Ebul Hüseyin Müslim bin el-Haccac bin Müslim el-Kuşeyri'dir. Kendisi kumaş ticareti yaptığı için ona Bezzaz da denilir idi. İmam Müslim'in ailesi tıpkı Buhari'nin ailesi gibi eğitimli bir ailedir. Babası da ilim öğreten bir eğitimcidir. İmam Müslim kendi eğitim hayatına 12 yaşında başlamış, 15 yaşında ise hac farizasını yerine getirmek ve aynı zamanda rihlelerine de başlamak için ilmi yolculuklara çıkmıştır. İmam Müslim 206 senesinde Nişabur'da dünyaya gelmiş, 261 yılında ise bir eğitim faaliyeti içerisindeyken vefat etmiştir. Kendisi bir hadisin tespiti için kitaplarının arasına dalmışken kendisinin rahatsız edilmemesini istemiş. Eşi de acıkır düşüncesiyle ona bir tabak hurma vermiş ve kendisi uykuya çekilmişti. Ertesi sabah kalktığında hurmaların bir kısmının yenmiş olduğunu ve İmam Müslim'in de orada vefat etmiş olduğunu görmüştür. Bu şekilde ilimle yoğrulmuş bir hayatta yine ilimle hemhal olurken vefat etmiştir İmam Müslim.
İmam Müslim'in hocalarına baktığımızda Buhari'ye de hocalık etmiş ve sahihini yazması konusunda onu teşvik etmiş olan İshak bin Rahuye de İmam Müslim'in hocaları arasındadır. Bunun dışında İmam Buhari ve Ahmet bin Hanbel gibi devrin en önemli simaları İmam Müslim'e hocalık etmiştir. Talebelerine baktığımızda Tirmizi, İbn Huzeyme ve meşhur Müstahreç isimli eser sahibi Ebu Avane İmam Müslim'in talebeleri arasındadır. İmam Müslim'in kaleme aldığı diğer eserlerine bakılacak olursa, ravilerle alakalı eserler üzerine yoğunlaştığı görülmektedir. Ravilerin künyelerinin tanıtıldığı ve hangi künyenin hangi raviye ait olduğunun tespit edildiği Küna isimli çalışması mevcuttur. Bunun dışında Tabiun ve Muhadram'ın tanıtılmasına yönelik iki ayrı eseri vardır. Malum olduğu üzere Muhadram, Hazreti Peygamber döneminde yaşamasına rağmen Resul-i Kibriya Efendimiz'i göremeyen kişilerdir. Tabiun ise sahabeyi görmüş kimselerdir. Dolayısıyla Muhadram'ın ve Tabiun'un ayrılması, sahabe tanımlamasının da yapılması noktasında önem arz etmesi sebebiyle İmam Müslim bu hususta iki ayrı eser kaleme almıştır. Son olarak da Zikru Evhamil Muhaddisin isminde bir eserinin varlığı bilinmektedir. Meşhur eseri sahihine gelinecek olursa, tıpkı Buhari'de olduğu gibi İmam Müslim'in sahihinin ismi üzerinden bazı değerlendirmeler yapmak mümkündür. Eserinin ismi El Müsnedus Sahihul Muhtasar Mines Sünen Binaklil Adli Anil Adli An Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ismini taşımaktadır. 235 ila 250 seneleri arasında 15 senelik bir emeğin mahsulüdür. Hatırlanacağı üzere Buharinin Sahihi de 16 senede tamamlanmış bir eserdi. Buhari eserini 600 bin hadis içerisinden seçmişken, Müslim ise 300 bin hadis içerisinden eserini seçmiştir, oluşturmuştur. Eserin ismine bakalım. El-Müsned ismi eserinin muttasıl senetlerden oluştuğunu, yani kopukluk olmayan senetlerden oluştuğunu gösterir. Sahih ismi eserinde sadece sahih hadislere yer verdiği anlamına gelir. Muhtasar ismi bütün sahih hadisleri derlemek gibi bir niyetinin olmadığını gösterir. Mine sünen ibaresi daha çok merfu rivayetleri derlediğini gösterir. Binaklil adli anil adli an Rasulillah tabiri ise ravilerin hepsinin güvenilirlik vasıflarına sahip olduğunu gösterir. Buradan hareketle yaptığımız değerlendirmelerin ardından eserin içeriğine dair bazı izahlarda bulunmakta fayda var.
İmam Müslim'in sahihinin Buhari'den farklı yönü bir mukaddimesinin olmasıdır. Sahihin mukaddimesi farklı başlıklar içermektedir. Birkaçına bakılacak olursa, örneğin Babu vucubi rivayeti anis-sikat ve terkil kezzabin. Mukaddimenin ilk başlığı budur. Yani güvenilir ravilerden rivayetin zorunluluğu ve yalancılardan da uzak durmanın gerekliliği ismini taşımaktadır. Bir diğer başlık Babu fit tahziri minel kezibi ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulüne yalan isnat etmek konusundaki şiddetli tehditle alakalı bir başlık açmış Müslim. Bir diğer başlık Babu nehyi anil hadisi bi kulli ma semi'a. Kişinin her işittiğini hadis olarak nakletmesinden yasaklanmasıyla alakalı bir başlık açmış. Bunun dışında Babun fid duafai vel kezzabin ve men yurgabu an hadisihim. Yani yalancılar ve zayıflar hakkındaki ve bunların hadisinden de uzak durulmasına dair bir bab açmış. Bu ve buna benzer başlıklarla bir mukaddime oluşturmuştur. Dolayısıyla İmam Müslim'in mukaddimesi hadis usulüne dair kaleme alınmış ilk çalışmalar arasında zikredilir. Müstakil bir çalışma olmamakla beraber sahihin içerisinde yer alan bu kısmıyla İmam Müslim'in mukaddimesi hadis usulüne dair ilk çalışmalar arasındadır. Müslim'in bir diğer özelliği muasarat. Nasıl ki İmam Buhari'de lika şartı öncelenmiş ve hoca ile talebe arasında mutlak manada görüşürlüğün bilinir olması gerektiği Buhari tarafından şart koşulmuşsa, Müslim bu şart yerine muasarat adını verdiğimiz iki ravinin aynı çağda yaşadığının bilinmesi hadis kabulü için yeterlidir demiştir Müslim. Bu yönüyle de Buhari'nin şartlarının daha üstün olduğu kabul edilmiştir. Müslim'in bir diğer ayrıcı özelliklerinden biri de tahvil uygulamasına sıklıkla yer vermesidir. Tahvil uygulaması bir rivayetin birden fazla tariki varsa ve bu tariklerde ortak raviler bulunuyorsa, bahse konu ortak ravide senedi birleştirerek aynı isimlerin tekrarını önlemek ve bu yolla da gerek metinden, gerek mürekkepten, gerekse zamandan tasarruf sağlamaktır. Tahvil konusunda Kütüb-i Sitte içerisinde Müslim'den daha aktif bu yöntemi kullanan başka bir alim yoktur. Görüldüğü üzere buradaki H harfi tahvil hası olarak nitelenir ve burada şube isminin iki senette de ortak olduğu anlamına gelir. Kastettiğimiz şu: Müslim la tekzibu aleyye hadisini iki ayrı senetle tespit etmiş ve her iki senette de şube ismi var. Birinci senet buradan başlıyor ve şubeye kadar geliyor. İkinci senet H harfinden sonra başlıyor ve şubeye kadar yine gelmesi lazım. İşte şube burada bulduk. Şube ortak ravi olduğu için her iki senette ve şubeden sonra gelen isimler de ortak olduğu için aynı isimleri ikişer defa yazmama adına tahvil hasıyla bu iki senet birleştirilir. İşte bu yöntemin en bariz uygulayıcısı Kütüb-i Sitte içerisinde İmam Müslim'dir. İmam Müslim'in eserinin bir diğer önemli özelliği de çok fazla senedi peş peşe vermesi sebebiyle ilgili senetlerin rivayet metni de aynı olduğu zaman aynı rivayet metinlerini Müslim defalarca üst üste yazmak yerine birinci geçtiği yerde rivayet metnini yazar, ikinci geçtiği yerde ise mislehu ya da nahvehu diyerek metni tekrarlamaz ve bu yolla da eserin hacmini arttırmaz. Bu yöntem de Müslim'in sıklıkla başvurduğu bir yöntemdir. Müslim açısından en önemli özelliklerden biri güven sıralaması. Buradan kastettiğimiz şey, Müslim eserinde bir rivayetin çokça tarikini vermişse en başta verdiği tariki en güvendiği tarikidir. İkinci sırada verdiği tariki nispeten daha az güvendiği, üçüncü sırada verdiği daha az güvendiği, bu şekilde güven sıralaması ile zikreder hadisleri. Dolayısıyla bir rivayetin 5 tane tarikini verdiyse en güvendiği birincisi, en az güvendiği ise sonuncusudur. Bunun mutlak surette bilinmesi gerekir. İmam Müslim'in sahihinde İmam Buhari'de olduğu gibi muallak rivayetler ya da takti dediğimiz hadisi bölerek farklı farklı yerlerde zikretme çok fazla yoktur. İmam Müslim'in sahihi ile alakalı en önemli özelliklerden bir diğeri de bab başlıkları ile alakalıdır. Hatırlanırsa Buhari'den bahsedilirken Fıkhul Buhari fi teracimihi denilerek Buhari'nin bab başlıklarının ne kadar önemli olduğu vurgulanmıştı. İmam Müslim ise eserine sadece bölüm başlıkları koymuş, ana başlıklar, alt başlık diyebileceğimiz bab başlıklarını koymamıştır. İmam Müslim'den yaklaşık 400 sene sonra gelen Nevevi, İmam Müslim'den istifadenin az olduğunu düşünerek bab başlıklarını kendisi koymuştur. Takdire şayan görülmüş bu bab başlıkları ve günümüzde de İmam Nevevi'nin koyduğu bu bab başlıkları Müslim'in sahihinde yer almaktadır. Müslim'in sahihinde haddesena tabiri geçiyorsa bu hocanın okuyup talebenin dinlediği anlamına gelir.
Ahberana tabiri geçiyorsa bu talebenin okuyup hocanın dinlediği anlamına gelir. Tüm bu bilgilerden hareketle İmam Müslim'in sahihi 54 bölümden oluşmaktadır. Tekrarlarıyla birlikte toplamda 12.000 civarı hadis mevcuttur. Tekrarlar çıkarıldığında ise bu sayının 3033 olduğu, yani yaklaşık olarak 3000 civarı hadisin olduğu söylenebilir. İmam Müslim'le alakalı değerlendirmeler bu şekilde muhtasar bir surette verilebilir.